Burada MobiMail menüsünde öncelikli olarak ayarlar kısmından yeni bir mail kutusu tanımlamanız gerekmektedir. Burada mail kutusu tanımını örnek olarak gerçekleştirelim. Test mail kutusu. Görünen isim. Örnek bir isim girelim. Mail gönderim sıklığı. Buradaki mail gönderim sıklığı normal şartlar altında market maillerini etkilemektedir. Market maillerinde gönderilen maillerin ne sıklıkta gönderileceği bildirilmektedir. Mailleri sil, silmesi opsiyonu kendi sisteminizdeki mail kutusundan mailleri hangi aralıklarla temizleyeceğini bildirmektedir. Burada imza için şablon seç kısmı şu an boş olarak görüntülenmekte. Daha sonrasında şablon oluşturup kendi imzanızı mail kutunuza tanımlayabilirsiniz. Burada gelen kutusu ayarlarından mail ve mail şifrenizi kontrol ederek sunucu adresi ve portları doğru bir şekilde girdiğiniz zaman artık mail kutusu tanımlanmış olacaktır. Bu mail kutusuna gelen mailleri burada görüntüleyip ve bu mail kutusundan yeni mail oluşturabileceksiniz. Sunucu adresimizi tanımlayıp ilgili portları girdikten sonra güvenlik türünü kendi mail adresinize bağlı olarak tercih edebilirsiniz. Burada örnek olarak bir test işlemi gerçekleştiriyoruz. İşlemin burada başarılı olarak gerçekleştiği belirtiliyor. Daha sonrasında giden kutusunda da aynı şekilde işlemin başarılı bir şekilde sorunsuz olarak gerçekleştiği görülmektedir. Kaydet dedikten sonra mail adresiniz sisteme kaydedilmiştir. Artık ayarlar menüsünde tanımlı mail olarak görüntülenebilmektedir. Burada mail adresinizi dilerseniz silebilirsiniz. Dilerseniz kopyala deyip aynı bilgilere sahip farklı bir mail adresini tanımlayabilirsiniz. Yani aynı sunucu bilgilerine sahip farklı bir mail adresi. Ve dilediğiniz durumda da buradaki mail alımını pasif edebilirsiniz.